Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün tavuklara ekmek ıslattım. Onu verdim. Burada savaş çıktı resmen. Video çekiyordum ama aksilikler başımı bırakmıyor. Biraz sabretmem gerekiyor. Ben sabredemeyeceğim gibi geliyor ama ee, devam ediyoruz. Tavuklar öküz gibi yiyorlar şu an. Az önce mikrofona takıldılar. Elimden gimbal, gimbal'la telefonunu çektiler. Vallahi ya çok sinirlerim bozdular. Zaten bilgisayarım bozuldu. O moralim bozuktu. Şarj kablosuna takılıp bilgisayarı yani düştü yani o şekilde. Ondan sonra çalışmıyor şu an. Onu da bakalım birkaç gün içinde yapacaklar. Vallahi iyi. Tavuklar maşallah, bu nasıl bir yemektir. Bu arada Romeo'la Felix de kapıdan bakıyorlar. Onların da canı çekmiş. Tavuklar savaş yapıyor resmen. Paşa da ileride oturuyor. O da diğer köpekle kavga etmiş, yarası var. Kanıyordu ama ondan sonra kanamasını, kanaması dindi. Artık paşa alıştı ama şey, öyle şeylere. Paşa için sıkıntı gelmiyor. Evet, şimdi kümesin içine doğru girelim. Biraz yumurtalara bakalım. Raco'ya bakalım. Yumurtlayan tavuklar var, onlara bakalım. Evet, çok gıy gıy çalıyorlar. Raco, Raco Reis de kavga etti. Diğer horozla onu dışarı salmıştım. Şurada şu tavuk yatıyor. Maşallah görüyorsunuz burada bayağı bir yumurta var. Çünkü yumurtaları iki gündür toplamıyorum. İki gündür toplamamın sebebi de yumurta toplama videosu çekeceğim. Ee, işte onun için toplamıyorum. Burada da bayağı var. Burada bile bu kadar varsa bunun altında da vardır. Kızım. Oy kızım benim. Maşallah maşallah, görüyorsunuz altını. Ne kadar yansıttı bilmiyorum ama evet, bu arada çok süper bir haberim daha var sizlere. Çiftliğe bir hayvan ırkı daha katılıyor. Kanatlı bir hayvan, onu söyleyeyim. Yani tahmin edenler hemen yoruma düşsün. Ona göre yorumlarda cevap vereceğim. Evet. Çok da mutluyum. Bugün geldi Tekirdağ'da. Tekirdağ'da babaannem aldı onları. Şu an o besliyor. Civciv halinde şu an, daha küçük. Direkt neredeyse her şeyini söyledim ben. Artık tahmin etmesi size kalmış. Evet, tavuklar yedi, artık biz çıkalım dışarıya. Kuzulara bakalım. Ee, ördeklere bakalım. Diğer tavuklara bakalım vesaire. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet, hadi dışarıya. Şimdi de ahıra geldim arkadaşlar. Evet, buzağılar yatıyor burada. Diğer buzağılar da orada. Bu danalar yatıyor. Efelere, Reislere bakalım. Onlar da şaşırmış yatmışlar. Ama şimdi ben geldim diye kalktılar. Ee, Efe şu an Fadime, aynen Fadime şu arkadaki dün e, o da herhalde koça gelmiş. Yani Murat Bakıcı var. O söyledi.
Valla mutlu etti. Ece de bu e, mastar saldı bayağı. Bayağı mastarı var. Yalama kovalarına bitirmişler. Şu an dikkatimi çekti. Bitirmişler mi bakalım. Yok, bitirmemişler. üç kiloluk kova bir kilo kalmış. Şu taşı yalamadılar ama neden onu yalamadıklarını anlamadım. Ama o kova şeklindeki jeli çok beğendiler. Yerlerine bun, bunların bugün saman serdim. Yani daha rahat olsunlar diye, çünkü hayvanlar üçü de artık gebe. Yani biraz dikkat etmek lazım. Sabah da saldım, yine Alfa her zamanki gibi saldırıyor. Onun da saldırmasının da sebebini yani tahmin ediyorum ama net bir şekilde bilmiyoruz. Ee, arka tarafımızda koyuncu, yani koyunlar, koyunlar var. Onların kuzuları ölmüştü. Bunlar da o kuzuyu taşırken büyük ihtimal annesi vermek istemedi öyle olmasına rağmen. Ee, o da vurmuş büyük ihtimal. O yüzden onda koyunlara fobisi var. Evet, şimdi ördeklere geçelim ama ördeklere bulabileceğiz mi onu bilmiyorum. Çünkü ördekleri saldım. Bir bakalım, bakalım bulabileceğiz mi? Ördeklere şansa bir kısmını bulduk. Bu üçlü tayfayı bulduk. Yıkanmışlar burada. Şimdi kurulanıyorlar. Tüylerini yağlıyorlar mı artık? O tarzda Şakir, Şakire ve kahverengi olan isimsiz ördek. Evet, onlar burada takılıyor. Diğer tavuklar burada takılıyor. Kamera nereye bakıyor? <laughs> Burada inek gübresinin içinde bunlar da bayağı börtü böcektir, sinektir falan filan buluyor. E, yumurta verimlerini iyi etkiliyor aslında ama tavuklar yaşlı olduğundan yine de yumurtlamıyorlar çok. Olsun, yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak bir şey yok. Evet, Alfa'yı yanımıza alalım. Şimdi diğer kümese doğru gidelim. Alfa sürekli yanımdan geliyor. Evet, bakalım hala oraya da. Evet, Alfa ile birlikte geldik buraya. Alfa bak bakalım oğlum, yumurta var mı? Hadi git bak. Alfa şimdi koklayarak yumurtaları bulacak. Ama yukarıda büyük ihtimal bulamaz. Biz bakalım bari. Alfa'nın amacı başka. Şöyle yukarıdan bakalım. Yumurta var mı? Var. Bayağı bir şey görünüyor ama. Yani on tane falan vardır diye düşünüyorum. Değil mi Alfa? Alfa tahtada yeme yani bir zahmet. Ulan Alfa ne hayvansın lan, midemi bulandırıyorsun. Sanki yemek vermiyoruz, maması falan her türlü şey var ama Alfa böyle saçma sapan şeyler yapmayı çok seviyor. Yapacak bir şey yok. Evet, ördeklerin de yerine girdim. Burada ördek, dişi ördek yumurtaları gömmüş. Yani şöyle göstereyim. Şunun altında yumurtalar var. Yumurtaları gömmüş. Yani demek ki bu kuluçkaya yatacağı anlamına geliyor. Salmasaydık belki de yatardı ama saldığımız için yatmadı. Ama yatar, illaki yatacaktır. Yani yatsın da yani ördek lazım. Güzel ördek.
Evet, Veliaht Raco'ya ve yani tavuklarına bakalım biraz da. Şöyle. Çok büyüdü namussuz ya. Bu taraflarda takılıyorlar. Vallahi eşek sıpası çok büyüdü. Babasına bile artist taslıyor ama yemiyor yani. Bir artist taslayayım diyor. <laughs> Hemen geri vites yapıyor. Evet, Mırnav'ımıza da bakalım. Mırnav. Mırnav. Alfa hemen kıskandı. Evet. <laughs> Paşa da yaralı, söylemiş miydim hatırlamıyorum. Birkaç video denemem oldu çünkü sıkıntı söylemiştim. Kan akıyordu ama durdu. Sıkıntı yok şu anlık. Romeo yatıyor. Romeo çok yiyor ama çok zayıf. İç parazit hapı da iki kere yuturdum ama anlamadım neden zayıf olduğunu. Ya herhalde genetik mi diyeceğim ama genetik olmaz. Besiyle alakalı. E, mamasını besliyoruz, şeyini besliyoruz. Ya Alfa'ya bakın, aynı mamayı veriyoruz. Romeo'ya bakın, aynı mamayı veriyoruz ona da. Anlamadım orayı. İç parazitimi tamamen def edemedik. Olabilir aslında. Tamamen def edememiş olabilirdi ama hani aslında uyguladık. Ama bir daha uygularız. Şimdi de bari ineklerin yanına gidelim arkadaşlar. İnekleri sizlere böyle ara sıra göstereceğim. İneklerin yanına gidelim. Orada videoya devam edelim. Evet, ineklerin yanına geldik. Maşallah bunlar tekrardan kısa bir sürede bayağı bir gübre yapmaya başarmış. Yani bu ineklerin üzerine gübre yapmaya başarabilen yok. Allah süperler. Şu tarafları temiz ama bunları burada sağım yapıldığı için her gün temizleniyor. Her sabah ve akşam hatta. Evet, bu düveyi de belki hatırlayanlarınız vardır. Bunu buraya e, getirmiştik videoda. Biraz e, evcil bir hayvan. Diğerleri gibi değil. Bunu seviyorum. Yani güzel de bir hayvan. Maşallah demeyi esirgemeyin. Evet, evet, şimdi hemen herkes yorumlara bir maşallah yazsın. Yazmasa da içinden söylesin, o yeter. Çünkü nazar değebilir. Değil misin hiçbir hayvana? Bütün hayvanlar için, bütün herkesin hayvanları için maşallah derseniz çok sevinirim. Evet, bu da diğer getirdiğimiz hayvan olması lazım. Ama bunun tasması yok herhalde, bu değil. Biz çünkü tasma takmıştık. Ee, ama bundan başka da yok. Bu herhalde tasmasını kopardı. Yani ta, büyük ihtimal öyledir. Evet, inekler gördüğünüz gibi. Evet, bu da borsamış büyük ihtimal. Onu da hemen ee, baytarı ararız. Halleder onu.
Maşallah yatıyorlar bazıları, bazıları geziyorlar işte gördüğünüz gibi. Şuraya da tekrardan belki yakında sıyırgı çekebiliriz ama duruma bağlı. Ama biraz kuruması lazım, bu halde çekilmez çünkü. Ama tam da çekince olmuyor çünkü gördüğünüz gibi inekler hepsi gübrenin üstünde yatmaya özen gösteriyor. Çünkü gübre sıcak oluyor arkadaşlar. Yani bu çiftlikle ilgilenenler bilir gübrenin sıcak olduğunu. Hayvana iyilik, iyilik yapıyor ama bir yandan da çok pis duruyor. O da kötü tarafı. Yani zaten pis de kokusu, asit. Ama burası açık olduğu için hayvanlar asitten etkilenmiyor pek. Şöyle biraz daha temiz alanları olduğu sürece onlar için sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar, videoyu da burada sonda, sonlandıralım. Umarım beğenmiştirsiniz. Like atarsınız çok sevinirim. Like atarsınız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Bay bay.